Herkese merhaba, ben Tyger. Bugün daha önce oynadığımız oyunlardan farklı bir türde oynayacağız. Little Misfortune. Açıkçası oyun çok eğlenceli. O yüzden sizin de bu deneyimi, bu oyunu görmenizi isterim. Şöyle hemen oyunumuza başlayalım. Sinematiklerde oldukça konuşmayacağım ki siz de her şeyi görün. Oyun aslında özetle küçük bir kızın başından geçenleri anlatıyor. Onun olaylara tepkisi.
Welcome to my game. I'll be your host and humble narrator. The rules of this game are simple. Play it until the end and you'll be rewarded.
Evet, basit bir kurgusu var. Sonuna kadar oyna, ödülü al. Yanımızda bir anlatıcı var. Ve biz varız. O bizi yönlendirecek yol boyunca.
This is Miss Fortune.
Aslında benim de çok fazla bilgim yok.
She's a wonderful child from a not so wonderful family.
A little sparkle for you, and a little sparkle for you, and a little bit for me. <laughs>
Ah, the sad part is, today is the day she will die.
Huh. I can hear you, you know.
Oh, you can?
Mm-hmm. Are you inside my head or something?
Hmm.
Well, okay, yes.
<laughs> All right, I'll call you Mr. Voice. What did you say about me dying today?
Die? No. Nobody said anything about anyone dying today.
Huh, nobody said nothing?
You know, I have prepared a game for you.
A game? Really? For me?
If you can reach the end of the game, I'll give you eternal happiness. Deal?
Eternal happiness? I guess I could give that to my mommy. Okay, it's a deal.
Wonderful. Fantastic. Ready to play?
Yes.
Your first mission is to leave the house.
Okay, I'm gonna do it.
Biraz küçük bir tutorial var. Left mouse. Left click'le ediyoruz ve gördüğümüz göz ikonlarına basınca
I like to move my body. <laughs> Mm-hmm. It's the music that goes on forever.
hızlıca bir alt yazıları kapatalım. Başta gördüğümüz tilkinin resmini de yapmışız. Benjamin.
Look, I drew this picture. It's the fox I see outside my window sometimes. I call him Benjamin. He's a really cute fox.
Ugh, I don't care much for foxes.
Dans edişi çok sevimli. Bir yandan da dans etmeye devam ediyoruz. Etrafı incelemeye devam edelim bakalım. Çıktık mı odadan? Yatağın altına bak. Ha, yatağın altına baktık.
Look, this is my secret hiding spot.
Oh, impressive. But why do you need a hiding spot?
I don't like it when Mommy and Daddy argue too much. And when I come here, I can dream and travel far away.
I see.
<laughs>
Altıncı dediği gibi çok da iyi olmayan bir aileden geldiği belli. Annesi babası kavga ederken burada saklanıyormuş.
This is Babsy, the guardian of the secret spot. You see his eye? He got that from a battle against a monster.
A monster? That sounds scary.
It was.
Bakalım ayıcımızın gözü patlamış. Deftere bakalım.
This is my diary. Nobody's allowed to read it. Want to see?
Kimse okumaya izinli değil diyor. Sonra da okumak ister misin diyor. Bakalım neler varmış. Resim var burada bir.
I'm so cute. <laughs>
Did you draw all this?
Uh-huh.
Unicorn çizmiş buraya bir tane.
Bakalım diğer sayfalarda ne var? Burada tilki gördüğünden bahsediyor.
<laughs> Benjamin.
Buraya da çizmiş Benjamin'i.
Ugh, that fox.
Yes. <laughs>
Burada camdan bakarken yanında da Babsy var sanırım. Evet, Talking to Babsy. Babası yalan söylemiş. Parka gitmemişler. Kötü hissetmiş. İyi giyinmiş ama babası önemsememiş bunu. Ağlamış ve annesine iyiyim demiş. Yikes forever.
Oh, yikes forever.
Bakalım burada ne var?
<laughs> The puke of love. That's what it is.
Peak of Love. Güzel. Diğer sayfalara geçelim. Aa.
I don't like it when Daddy hits Mommy.
Evet. Buraya hızlı geçelim.
That's Hiro, my Japanese friend. He's a ghost.
Evet. Hayalet Japon arkadaşı varmış. Hiro isminde.
Glitter. I love my glitter.
Hı hı. Gelinin kız kardeşi gibi sanırım. Glitter seven biri. Misfortune. Buraya bakalım.
I made a real nice drawing there, you see?
Yes, very nice.
I did a coloring too.
Impressive.
Gerçekten güzel çizmiş.
<laughs> I peed in the lake. It was really warm.
Göle işemiş. Burada doğum günü partisi var sanırım.
Look at that picture. I was such a baby.
Very cute.
Now I'm such a lady. I'm a little lady. That's what I am.
Burada da Halloween kostüm fikri var. Benjamin olmuş. Tamam. Günlüğümüzün sonuna geldik. Buraya bakalım bir de.
I love my coloring book.
Yanımıza alalım. Seviyoruz madem. Basılı tutacağız.
I'm gonna take it with me if I get bored, okay?
Okey. Sıkıldığımızda bakarız. Buradan çıkabiliriz artık. Her şeye baktık sanırım. Tamam. Geri geliyorum. Bakalım başka ne var. Burada taş var. Buraya bakalım.
Look, I made these paper dolls myself. This is Kimberly and this is Steven. They're on a trip fighting super evils.
Kağıt bebek yapmış kendisine.
<laughs> My glitter.
Glitter'ımızı alalım. Simlerimizi. Close diyorum. Click on insertion. <laughs> Kendisine tıklayınca etrafa sim atıyor. Tamam. Şuraya bakalım en son gardırobuna.
I saw a monster in here once. I showed it the finger and it never came back.
Evet. Parmak göstermiş. Ve canavar tekrar gelmemiş.
Before you leave, which toy do you choose to bring with you?
Can't I take them both?
No, you can only choose one. And remember, your choice is much more important than you think.
Okay, I choose
Hangi oyuncak yanımıza götürüyoruz? Unicorn mu? Taş mı? Sanki sonrasında daha yararlı olabilir.
the stone Daddy threw at me once.
Interesting choice.
Yeah, I call him Stony because he's a stone, get it? <laughs>
Stony the Stone. That's very clever.
Thank you.
Mutsuz bir taş.
Ah, and so you know, I like to sprinkle sparkle on things so they become fabulous. <laughs> Sha-Dan! <laughs> Happiness to everything!
<laughs>
Hey, you, on the other side of the screen. Remember I told you she was going to die today? Let's keep that a secret between us, all right?
Arkadan Benjamin geçti. Anlatıcı da bize bugün öleceğini tekrarladı. Bakalım burası mutfağa ya da salona benziyor. Bir tane gümüşlük var. Şu resme bakalım kimmiş.
This is Grandma. She wears a diaper too. <laughs>
You still wear a diaper?
Nah, that was so last year. <laughs>
Burada ne varmış?
Mommy likes to collect glasses. I broke a couple once by running too fast.
Did Mommy find out who did it?
No, but I had a piece of glass in my foot for like 5 days.
<laughs> Kırık cam kalmış. Double click to run. Tamam. Yeni bir şey kıracak gibiyiz.
Oh, please don't fall, don't fall.
Ah.
Damn it, it's all broken now.
That was a beautiful example of cause and effect.
Please don't tell on me.
Don't worry, you can trust me.
Okay, thank you.
Bakalım. Şu annesi ve babasının fotoğrafı sanırım. Ah.
Mommy said she married Daddy because she was expecting me. She wanted to have an abortion, but it's illegal and against the law.
That's kind of the same thing.
<laughs> Yes.
<laughs> Kırdıklarımıza bakalım.
Maybe I could try to fix it.
Bakalım. Tamir etmeyi deneyelim. Yapıştırmayı.
I'm gonna do it. I'm doing it.
Güzel bir mini game olmuş. Şunu alalım. Şunu alalım. Şöyle en tepede biraz aşağıda olacak. Şurası en üstte, şuraya. Bu da buraya. Ha, tamam, arkayaymış. Güzel. Bu buraya. Buraya değil mi? Şurada olması lazım. Şu yukarıda. Bu da burada resmi takip etsin. Bu da burada. Son parçayı da yerleştirdik. Ama yerleştiremedik mi? Close'a mı basmam gerek? Aa, olmadı.
Maybe I could try to fix it.
Evet, tamir edelim.
I'm gonna do it. I'm doing it.
Ha, çiçeği unuttum. Hemen hızlıca tekrar yapalım. Şurada bir yerdeydi. Önemli olan bu. Hemen şurayı tamamlayalım. Şurası. Şundan emin olamadım. Bu geride dursun. Burada. Burada. Heh.
I did it.
Çok güzel oldu. Ha, başarımda kazandık bir tane. Şurada bir fotoğraf daha var. Bu biz miyiz?
Look, that's me. Mommy told me I have to smile even when I'm sad.
<laughs> Mutsuzken bile gülümsememiz lazım. Evet. Hızlıca ilerleyelim. Bir tane geyik başı.
My daddy's friend was a hunter and killed this moose. His daughter Erica, she thought his gun was a toy. She said bang bang to her mommy and daddy. Then her parents died, <laughs> and she was so sad.
Oo.
<laughs>
Burası hall gibi bir yermiş sanırım. Bakalım nereye gidiyoruz şimdi. Ha, mutfağa geldik. Güzel.
Ugh, it smells like cigarettes in here.
Yeah, that's my mommy. She also likes to drink juice a lot. <laughs>
Well, are you ready to complete your first mission?
Yes, I am. I'm gonna get that prize.
Hiçbir yere sim atmadık. Bakalım şeye. Oo.
Oh, dead rabbits again. When will Daddy learn I like them alive?
Burada bir tane sim işareti var.
Tavşan sticker'ı kazandık sanırım.
<laughs>
Bu neymiş? Ha, kapattık kapıyı. Yemeğe bakalım. Bu kafasıyla tavşan atmışlar galiba.
Mommy, this smells really bad. What is it?
Dead animals. That's what it is.
Yikes forever.
Gerçekten de yikes. Kötü görünüyor. Bakalım. Başka ne var? Ha, şurada bir tane daha glitter duydum sanki ha.
Yay! Happiness to the soup! <laughs>
Evet, gerçekten de bu çorbanın mutluluğa ihtiyacı var. Başka? Sanki burada bir tane daha var. Ha, tekrar tekrar gösteriyor. Tamam. Masaya bakalım.
We had a lovely dinner last night. Mommy wasn't that drunk and Daddy actually said hi to me.
Kıyamam. Babası merhaba dediği için mutlu olmuş. Annesine bakalım.
When I grow up, I want to be just like my mommy, a juice drinker.
Buraya bir tane mutluluk verelim. Tarih 11 Ekim.
That's today.
Dışarı çıkalım. Zaten annemiz umursamıyor. Söyleyelim. Akıllı bir kız olup.
I'm going out to play, Mommy.
Evet, umursamadı. Tahmin ettiğimiz gibi. Tahmin edeceğimiz gibi diyeyim.
Good day, morning.
It's afternoon, Misfortune.
Ah, okay. Good afternoon, morning.
Ah.
<laughs>
Sağa doğru gitmeden bir önce sola bakalım. Bir şeyler var mı burada? Ha, daha sola gidemiyoruz. Tamam. Sağa doğru gidelim.
Remember Benjamin the Fox? This is where I first saw him. He was hiding in the trash and we made eye contact. It was really intense.
Yes, you told me about that fox already. You shouldn't trust a fox. They're all criminals.
What? A fox criminal? <laughs> That's silly.
Bence de foxlar, tilkiler suçlu değildir. Bir devam edelim. Havuz. Heh. Çocuk havuzuna bakalım.
This pool smells like a toilet because I pee on it. <laughs>
That is disgusting.
Not as disgusting as when my daddy puked in it. That was disgusting.
Oo.
<laughs>
Evet, havuzun başına gelmeyen kalmamış.
This is where Daddy often sleeps.
Daddy?
Babası arabada kalıyormuş. Şu an burada değil galiba. Ama bir glitter gördüm burada. Bir Happiness to Everything diyelim.
<laughs>
Kalp ikonu ne acaba? Kediye bakalım.
Hello, kitty. Here, come, come, kitty. Kitty, kitty, kitty!
Kediyi biraz korkuttuk galiba.
Kitty, don't go! Damn it, I never get to pet the sweet animals.
Karşıdan karşıya geçti. İşte bakalım karşıdan karşıya geçelim.
So, before we continue, you need to know the rules of the game, Miss Fortune.
All right.
Remember, you will be given choices on your journey.
Okay, choices?
There is no right or wrong, only consequences.
Okay, only consequences.
When you beat the game, the prize of eternal happiness is yours.
I'm ready.
Your next mission is to cross this road.
All right, I can do that. Look to the left, look to the right. Any cars? No. Okay, I'm going.
Evet, soluna sağına bakmayı öğrenmiş. Güzel. Geçelim karşıya. Burası neymiş?
I saw a monster!
What monster? I didn't see anything.
Biz de gördük.
It was there. I saw it.
It's probably just your imagination.
Biz de gördük.
Yeah, that's true. I have a...
Just keep going. We'll have so much fun.
All right. <laughs>
Konuşurken tıklamamam lazımmış. Sözünü kestim kızın. Devam etmedi. Burada ölü karga var.
Look, a sleepy bird.
Come on, Miss Fortune. Let's go now.
Buraya bir glitter atalım. Hı.
<laughs>
<laughs> Sim atınca yanmaya başladı. Evet, Little Misfortune, Isaac ve Natalia Martinson'un yapımı. Çok uzun bir oynama süresi yok. O yüzden ben de
I used a lot of sparkle back there. Anyway, where are we?
sözünü bitirirsin. Düz devam edeceğiz sen. Oyunlama süresi çok uzun değil. O zaman ben de bölümleri çok uzun tutmayacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunu beğendiyseniz ve devamını görmek istiyorsanız like butonuna basın. Yorumunuz varsa da yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.